Biz dağları verdik. Yuva yaptık göklere. Yuva yaptık göklere. Baş döndüren yerleri. Baş döndüren yerleri. Baş döndüren yerleri. Engel tanımaz aşırı. Engel tanımaz aşırı. Yüce engin dağları. Yüce engin dağları. dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben, ben Türk, Türk komandosuyum. komandosuyum. Düşman içilik pençemde izlerim. Düşman içilik pençemde izlerim. Her Hakkari'de. Hakkari'de. Çanakkale'de. Çanakkale'de. Çanakkalede. Elbap'ta. Elbap'ta. Bolu'da. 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 Hazır. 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 Kim? Bolu'da. Kim? Bolu'da. Olamazsın. Bolu'da. Olamazsın. Bolu'da. Allah Türk komandosunu korusun. Amin. حاجن <laughs> کي